Hocam öncelikle e, emekliliğinizi kutladınız. Biz de e, tüm İç Hastalıkları Uzmanlık Derneği adına e, emekliliğinizi kutluyoruz. Çok da güzel bir sunu gerçekleştirildi gerçekten az önceki oturumda. Biz öncelikle duygularınızı alabilir miyiz?
Bir kere çok duygulandım. O gerçek, e, hakikaten arkadaşlarım çok büyük sürpriz hazırlamışlar. Çok da profesyonel bir film yapmışlar. Benim özel hayatımı, mesleki hayatımı e, toparlayan. E, gerçekten çok e, duygulandım, eskiye gittim. E, ama şunu da hissettim. E, Ben ilk e, kongrelerde, konferanslarda, ilk derslerimde hep e, özel bir heyecan duyardım. Bu heyecanı emekliliğimde de duydum. Bu da şöyle yorumladım kendimce. E, emeklilik de galiba ikinci gençlik gibi düşündüm. Yeni bir heyecan, yeni bir farklılık, genç bir heyecan, farklı bir heyecan. E, onu hissettim bugün içeride e, programı izlerken.
Peki hocam e, çok da güzel gerçekten e, hemşirelik ve bu mesleğe gönül vermek. Biz sizin ağzınızdan hemşireliği ve bu geçen kırk dokuz yılın özetini alabilir miyiz?
Şimdi tabii kırk dokuz yıl gerçekten dile kolay. Ee, Hacettepe'de öğrenciliğim dahil kırk dokuz yılı ben Hacettepe'de geçirdim. Hacettepe'li olmaktan hep gurur duydum. Ee, ve kurumumdan her zaman gurur duydum. Ee, bu duygularımın hiç değişmemesini diliyorum, umuyorum. Hacettepe'nin hep böyle en üst düzeylerde kalmasını diliyorum. Öyle görmek istiyorum.
Hemşireliğin gelişmesine Hacettepe çok özel katkı verdi. İç Hastalıkları Uzmanlık Derneği benim için çok özel hakikaten. Şöyle özel, e, hekim grubu da çok özel. Çünkü bizim gerek mesleki gelişmemizde gerekse bu kongrelerdeki gelişmelerimizde çok önemli katkıları oldu. Ee, Bizim öğrencilik dönemimizde e, derslerimize hekimler gelirdi. Sınavlarımıza, akademik doktora, yüksek lisans e, sınavlarımıza, yeterlik sınavlarımıza hekimler girerdi. Ve hekimler e, re kendimizi ve mesleği kanıtlama durumunda hep kalırdık. Yani hemşirelik bunları da yapabiliri kanıtlamak durumunda çok kaldık. Benim hocam yeterlik, doktora yeterliğimde Neşet Aytan'dı. Saygıyla ve rahmetle anıyorum Neşet Hoca'yı ve çok fazla soru sordu. Hiç sirozla ilgili sorduğu soruları hiç unutmuyorum. Bunu da sorayım, acaba bunu da mı bilecek, bunu da mı bilecek diye ısrarla deneme yaptı bir anlamda. Biz de sürekli hemşireliğin hangi düzeyde olduğunu kanıtlama ihtiyacı belki de duyuyorduk. Mutluyum tabii kırk dokuz yıl içinde hemşireliğin nereden nereye geldiğini yaşayarak da görmüş oldum. E, hemşirelik kolejden e, yüksekokula, e, fakülteye, e, bağımsız fakülteye, hatta sağlık bilimleri içindeydi daha önce. E, halen de bazı e, ülkemizde bazı üniversitelerde o e, statüde ama bağımsız olarak da e, hemşirelik fakülteleri oluştu. Bu gelişmeleri görmek, hem akademik anlamdaki gelişmeleri görmek, hem de bunların kliniğe olan yansımalarını görmek benim için çok özel. Çok özel bir deneyim. Ve ayrıcalıklı görüyorum. Yani bu e, deneyimleri yaşamayı ayrıcalıklı olarak da görüyorum. İç Hastalıkları Uzmanlık Derneği özel dedim. Hakikaten özel. Çünkü e, bu aile diyeceğim, İç Hastalıkları ailesi gerçekten benim için aile gibi hissettiğim bir e, grup oldu. Çünkü işbirliğimiz çok sıcak ve çok destekleyici oldu karşılıklı ve e, kongrenin başından bu yana oluşma, oluşan gelişmeler, örneğin ilk kongremizde on bildiriyle kongreyi gerçekleştirmişken bugün yüz altmış beşin üzerine çıkan bildiri sayımız oldu. E, ve bu bildirilerin her sene bildirilere de ödüller verildi. Bu e, gelişmede Uzmanlık Derneği bize kucak açarak, İç Hastalıkları Uzmanlık Derneği'nin hemşire çalışma kolu olarak bize resmen yer verdi, değer verdi, destek verdi, motive etti. Bunlar çok önemli gelişmeler. Hem mesleğimiz adına önemli katkılar ve gelişmeler. O bakımdan gerçekten Uzmanlık Derneği'nin her dönem yönetim kurulu üyelerine ben gerçekten meslektaşlarım adına, kendi adıma şükranlarımı ifade etmek isterim.
Hemşirelik dediğim gibi benim dönemimde, yani baş, öğrencilikten bu yana olan dönemimde çok gelişme, değişme gösterdi. Önceleri talim hemşiresi derdik, bizim hocalarımız talim hemşiresi statüsünde çalışırdı. Ama şimdi ülkemizde gururla ifade etmek istiyorum. Doçent, profesör, yardımcı doçent, öğretim görevlisi arkadaşların sayısı şu anda benim hatırlamayacağım kadar da artmış durumda. Ama tabii bu sayının artması bize bir o kadar da sorumluluk yüklüyor hemşireliğin daha hızlı gelişmesi, daha nitelikli gelişmesi için. Hem sayıca artmak önemli, hem nitelik açısından artmak çok önemli. Buna da genç grubun çok iyi çok iyi destek vereceğini, katkı vereceğini, çünkü çok güzel bir gençlik var şu anda, çok alıcı bir gençlik var hemşirelik grubu adına söylüyorum. Onlar bizden daha da ileriye götürecekler diye düşünüyorum. kırk dokuz yıl bu kadar kısa zamana nasıl sığdı bilmiyorum da ama hakikaten çok çalıştık, çok çabaladık. Ama bu çabalar bana da çok şey kazandırdı. İlişkiler açısından çok deneyim kazandırdı. Gelişmemiz açısından çok deneyim kazandırdı. Hekim arkadaşların gerçekten, Mehmet Haberal'ı mesela hiç unutmuyorum. Ben e, ilk mezun olduğum e, yıl e, hastanede çalıştım. O dönem Haberal e, asistandı Mehmet Haberal e, ve gerçekten ondan öğrendiğim e, şeyleri hala e, unutmuyorum, onun etkisindeyim. Çok çalışkan bir insandı ve çevresindekilerin de çok çalışmasını isterdi. E, Çalışana da destek verirdi. Bu heyecanı ve motivasyonu hissettirirdi. Çalışmayanı da asla affetmezdi. Çok önemli değerler aldığımı zannediyorum. Onun gibi yani Neşet Hoca'yı söyledim zaten. Şimdiki genç jenerasyonda çok dinamik, çok enerjik genç hekimler var. İşbirliğimiz çok güzel örneklendi bu yapı içinde, İç Hastalıkları Uzmanlık Derneği'nde. Onların bana çok katkısı oldu. Hakikaten şükranlarımı ifade etmek istiyorum.
Duygularınızı bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben de teşekkür ediyorum. Hemşireliğe, bizim programa yer verdiğiniz için sağ olun.